Hepinize merhaba arkadaşlar. bir Nisan güncellemesinin gelmesine son beş dakika kaldı. Vallahi arkadaşlar bilmiyorum, bir, bu bir bir Nisan şakası da olabilir. Hiç güncelleme gelmeyebilir vallahi bilmiyorum, çok heyecanlıyım. Vallahi bir de şöyle bir şey buldum arkadaşlar. Çok gizli. Bakın, bakın arkadaşlar, buradan çıkıyorsunuz. Yani normalde e, şu binanın şu tepesine çıkmaya çalıştım. Hep şurada böyle elim yoruldu falan, boş verin, cringe oldum biraz. Ee, ama şöyle bir yol da buldum size göstermek için. Oradan daha detaylı gözüküyor ama gördüğünüz gibi şurada top var. Yani bu topun gizemini bilmiyorum arkadaşlar. Yani bunun üstünde falan durabiliyorsunuz. Bir yerde görmüştüm, gizemlerden birisi. Allah bilmiyorum, güncellemeden önce gizemler. Hadi. Vallahi arkadaşlar ben de çok heyecanlıyım. Vallahi gelsin de şu güncelleme. Ya inşallah gelir ya. Vallahi inşallah gelir. Ya bunu da kaldırıyorlar her. Ben bilmiyorum ki ne zaman geleceğini ya. Dur, kaç dakika kalmış? Evet. Son iki dakika kalmış arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Güncelleme geldiğinde geliyorum. Oh arkadaşlar. Son güncelleme gelene kadar deneyim demiştim. Çıkıyorum. Hadi. Yes, hadi. Hadi bakayım. Aa bakın, e, buraya gitmeyi engellemişler. Normalde buraya gidiliyordu da. Hadi be, yes be. Sonunda çıkmayı başardım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada sadece iki tane bir top var. Ve güncelleme geldi arkadaşlar. Hadi bakalım. Piu! Güncellemenin içine doğru. Oha, evet arkadaşlar. Soru işareti Pet Simulator X diyor. Harbi. Soru işareti, soru işareti Pet Simulator X. Neler geldi? Hadi bakayım. Ne? April Fools gelmiş. bir Nisan şakaları galiba. Sonsuz Pet Equip mi? Ve beleş Exclusive Pet. Sonsuz Pet Equip. Ha nerede beleş Exclusive nerede lan? Lan bana beleş mi verin ha? Evet arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi hiç güzel bir güncelleme gelmedi. Ben size demiştim. Kesinlikle beleş diye bir şey de yok. Sadece onu getirdi. Only for today. Free exclusive diye de bir şey yok değil mi lan? Değil mi lan? Free, free exclusive dedi. Say April Fools in the chat. Ah! April Fools. Aa, bakın bunları bulacağız. Hint. Be generous. Ne? Yani o kadar güncelleme getirmek için boşuna bekletmediler galiba. Bu arada arkadaşlar sadece bugün özel.
bir Nisan'a özel Infinite Pet Equipped var. Ama bunu sonsuza satın alabileceksiniz galiba. Galiba aynen. Aa, ikide üç. Tamam. Acaba finali ne? Evet arkadaşlar. Hemen bir ses geldi, duydunuz mu? Ben onu editte bir çoğaltırım. Vallahi arkadaşlar orada bir ses geldi de. Neyse, sıkıntı yok. Bir Trading Plaza'ya gidelim. Cömert ol dediğine göre. Baksanıza değiştirmiş. Evet. Bir değişiklik olmuş. Aha bak. Aha. Bizimki de burada. Nerede görev, bir ona soralım. O biliyor mu? Birine altı tane pet ver demiştim. Ee, sana vereyim. Bakalım ikinci görev oluyor mu? Evet arkadaşlar, ikinci görevde oldu. Üçüncü ne? Sacrifice üç Festive Elf. Evet arkadaşlar. üç tane Festive Elf aradım ve bizim Discord sunucusundan bir tane arkadaş da varmış. Evet. E, şimdi hemen şöyle trade'imizi açalım. Ve evet, Festive Elf'imizi alalım. Kendisinden de çok teşekkür ederim. Evet. O da şu an bir tane görev tamamlamış oldu. Evet arkadaşlar, petleri aldık. Şimdi bunları fuse edecekmişiz. Evet, üç tane Festive Elf gördüğünüz gibi. Hemen bunları fuse'luyorum. Hadi bakayım. Evet, congrats. Tebrikler. Hippomelon ve Diamond iki mi? Hadi bakayım. Üf, hipopotam ne lan? Karpuzu mu ne? Neyse boş ver, saçma bir şey. Hadi Ponçik Exclusive'imizi de aldık. Ya keşke bunlardan böyle üç tane, dört tane, beş tane, yirmi tane stoklasaymışım da daha fazla alırmışım ya. Infinite Pets Equipped. Evet arkadaşlar, Hippo Melon'umuzu aldık. Vallahi güzel. Ee, bu Infinite Pet Equipped sadece yetmiş iki saat, yani üç gün için. Yani burada da diyor Infinite Pet will only last for yetmiş iki hours. Are you sure? Emin misin diyor, yani üç günlük yapacağına, yani üç günlük on bin Robux, o kadar da zengin değiliz yani. O yüzden vermeye hiç ama hiç gerek yok. Yani videomuz bu kadardı arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, video bitti. Eğer böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer videoyu beğendiyseniz de beğenmeyi unutmayın. Hadi görüşürüz. Pew!